Abdesti nasıl alacağız? Çünkü namaz kılmak için abdest şart. Hatta abdestli olmak nurun ala nur. Allah'ın bize verdiği en büyük nimetlerden biri dinimizin temizlik olmasıdır. İsmail hocamızı böyle alalım. Abdest için malzemelerimiz burada. Burada inşallah şöyle niyetiyle, besmelesiyle, sırasıyla abdest nasıl alınıyor? Burada abdestin farzları nelerdir, sünnetleri nelerdir? Onları uygulamayla. Hocam siz terliklerinizi giyerken ben abdestin farzlarını ve sünnetlerini anlatayım. Abdestin 4 farzı var. Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinde sayılıyor. İzâ kumtum ile salati fağsilu vucuhekum. Namaz için kalktığınız zaman yüzlerinizi yıkayın. Demek ki birinci farz yüzü yıkamak. Fağsilu vucuhekum. Ve eydiyekum, kollarınızı, ellerinizi ilel merafiki, dirsekleriyle beraber kollarınızı yıkayın diyor. Demek ki elleri, kolları yıkamak ikinci farz. Vemsehu bi ruusikum. Başınızı mesedin diyor. Başınızı mesedin diyor. Ve erculekum ilel kâbeyn. Ve topuklarınızla beraber topuklara kadar da yıkayın. Ayaklarınızı yıkayın diyor. Şimdi 4 tane farz. Elleri yıkamak, yüzü yıkamak, başı meshetmek, ayakları yıkamak. Bu farzdır. Bir de abdestin vacipleri yok, sünnetleri var. Bazı mezheplerde sünnetlerin bir kısmı farzlardan sayılmış, bazıları sünnet sayılmış. Euzu besmele ile abdeste başlamak. Hocam gel. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok az açalım. Böyle mi? Bu tarafa mı gelecek? Buraya gelsem ben oraya geçeyim. <clears throat> Evet. Euzu besmele çektik. Evet. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellerimizi güzelce yıkıyoruz. Önce euzu besmele çekmek sünnettir. Euzu besmele çekmek, niyet etmek sünnettir Hanefi mezhebinde. Sonra 3 defa ağzımıza su veriyoruz. Ağza 3 defa su vermek abdestin sünnetlerindendir. 3 defa yapmak da sünnettir. Ağza su vermek de sünnettir. Sonra 3 defa burnumuza su veriyoruz ve her birinde sol elimizle sümkürüyoruz. Bak bu temizliği bugün virüs hastalık zamanında ne kadar şimdi kıymetli. Allah Resulü bize ne güzel temizlik öğretmiş. Sonra başımızda tüy saç bitiminden çenenin altına kadar, kulak memelerinin hizasından çenenin altına kadar yüz deniyor. Burayı yıkamak farz. 3 defa yıkıyoruz. Yüzümüzü saç bitiminden Alnımızdan, kulak memelerinin hizasından çenenin altına kadar yıkıyoruz 3 defa. Yüzü yıkama farzını da yerine getirdik. Şimdi önce sağ kolundan başlayarak 3 defa dirsekleriyle beraber sağ kolumuzu yıkıyoruz. Üçer defa yapmak sünnet. Bir de böyle ovalamak sünnet. Ovalamak sünnet. Dirseği geçerse daha da güzel, müstahap olur. 4 parmak geçirmeye çalışıyoruz. Dirseği de yukarıya kadar 4 parmak yıkıyoruz. Sol kolumuzu 3 defa yıkıyoruz. Sol kolumuzu yıkadık. 3 defa yapmak sünnet. Sonra elimize, sağ elimize su alıyoruz ve başımızın Hanefi mezhebinde önden arkaya doğru giderek ortasından ve geri gelerek 1/4'ünü mesediyoruz. 1/4'ünü mesediyoruz. Maliki mezhebinde bütün başı meshetmek onlarda farz. Bizde sünnet. O şekilde de yaz günlerinde hepsini meshedebiliriz. Şafilerde önden böyle dokunsa yetiyor. Evet, başı da meshettikten sonra ellerimize, iki elimize su alıyoruz. Küçük parmaklarımızla, serçe parmaklarımızla kulağımızın içini, baş parmakla kulağımızın arkasını meshettikten sonra geri kalan üçer parmağımızın dışıyla ensemizi mesediyoruz. Bunlar da sünnettir. Ve o kadar kıymetlidir ki insanın uykusu dağılır, gafleti dağılır. Abdest suyuyla beraber günahlar da dökülür. Gözle işlenen günahlar dökülür, dille işlenen günahlar dökülür, kulakla işlenen günahlar dökülür. Sonra sağ ayağımızı sol elimizle yıkıyoruz. Sağ ayağımızı sol elimizle yıkıyoruz. Çünkü ayakları sağ elle yıkamak doğru değildir. Nereye kadar yıkıyoruz ayaklarımızı? Sağında ve solunda bulunan kemikler var yukarıda. Oraya ayakların topuğu denir. Taban başka, topuk başka. Ayak topuklarıyla beraber yıkayın diyor Kur'an-ı Kerim'de. Ve erculekum ilel kâbeyn. Kâb o topuklara denir. Evet. Parmak aralarını gerek ellerimizde gerek ayaklarımızda hilallemek de sünnettir. Sakalı sık olanlar sakallarını hilallemesi de sünnettir. Parmakta yüzük varsa yüzüğü oynatarak yüzüğün altına da su geçmesini sağlamak da sünnettir. Abdestte abdest duaları vardır. Bunları istersek okuruz, istersek okumayız. Bunlar da güzel dualardır. İşte Allahümme beyyit veçhi kema tebyaddı vücuhun ve tesvettu vücuh. Ya Rabbi, yüzlerin karardığı ve aydınlandığı günlerde yüzümü aydınlat.
Allahümme asil anni hataya bilmay ve selci vel berat. Ya Rabbi benim hatalarımı buz, kar, efendim sularla yıkandığı gibi, kirli çamaşırların temiz olduğu gibi yıka gibi dualar var. Allahümme atik rakabeti minen nar. Ya Rabbi boynumu cehennem azabından, ateşinden azat eyle gibi. Allahümme sebbit kademe ala sıratıl müstakim. Ya Rabbi ayaklarımı dinde sabit kademe eyle gibi güzel duaları da yapmak müstehaptır. Abdesti aldık. Allah kabul etsin İsmail Hocam. Bu abdest, şimdi namaz kılabiliriz. Efendim Kur'an okuyabiliriz. Abdestli olduk ve abdestli durduğumuz sürece de sevap alıyoruz. Abdestten sonra Amentü duası da okumak güzeldir. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bir de Kadir Suresi. Abdestten sonra Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emrin selam. Hiye hatta matla'il fecr. Allahu Ekber. Bu duayı da sureyi okumak abdestin müstehaplarından sayılmış. Mümkünse kıble tarafına dönebiliyorsak kıble tarafına dönerek abdest alınır. Ve abdest suyundan da abdestte akan su içiliyorsa ya da abdestten sonra 3 yudum su içmek de müstehaptır. Sahurun da suyu olsun. Suyunuzu da içebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Burada ayaklarımızı kurulayalım. Sonra yerimize geçebiliriz İsmail Hocam. Evet, abdesti bugün hatırlatmış olduk. Rabbim yüzlerimizi nurlu eylesin. Abdest azalarımızı cehennemden azat eylesin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sordular. Ya Resulallah, mahşer günü insanlar kalabalık. Herkes hesap verecek. O hesap esnasında sen ümmetini nasıl tanıyacaksın ey Allah'ın Resulü? Biz seni arayacağız. Ya Resulallah neredesin? Bize şefaat et. Bize sancağının altında bize de yer ver diye seni ararken biz seni nasıl tanıyacağız? Siz beni nasıl tanıyacaksınız? Siz bizi nasıl tanıyacaksınız? Resulullah Efendimiz buyurdu ki ben ümmetimi sanki atın beyaz perçemi olur ya ayaklarında, alnında, ben de ümmetimi gurran muhaccelin olarak tanıyacağım. Abdest azaları farklı bir şekilde parlayacak. O abdest azaları parladığından namazın nuruyla, abdestin nuruyla ümmetimi tanıyacağım buyuruyor. Cenab-ı Hak inşallah nurunu artıranlardan eylesin. Abdest azalarıyla Cennete peygambere komşu eylesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.